Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbim yaptığımız ibadetleri, tuttuğumuz oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Bugünkü kısa sohbetimizde inşallah sizlerle Ramazan ve Ramazan gelince Ramazan'la birlikte bizlere misafir olan, Ramazan'ın bütünlüğünü sağlayan, bütünlüğü içerisinde ifade edilen Ramazan'a özel ibadetler, bir kısmı Ramazan'a özel ibadetler, bir kısmı da Ramazan'ın içerisinde ifade bulan, Ramazan'ın bütünlüğünü sağlayan birkaç kavram üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbim bizlere anlatma, sizlere de anlama kabiliyeti ihsan eylesin inşallah. Evet muhterem kardeşlerim, Ramazan gelince gönül dünyamıza, ibadet hayatımıza Ramazan'a özel bir takım kavramlar misafir olur. Bunların başında Ramazan ayına özel farz olarak tuttuğumuz oruç gelir. Buna bağlantılı olarak imsak, sahur, iftar, teravih, itikaf ve sadakayı fıtır kavramları bu manada Ramazan bütünlüğü içerisinde değerlendirilmektedir. Bunlardan oruç, teravih namazı, itikaf ve sadakayı fıtır dediğimiz, halk arasında da fitre olarak bildiğimiz ibadetler Ramazan'a özeldir.
Şimdi bunların kısaca ne mana ifade ettiğini kavramaya, anlatmaya çalışalım inşallah. Bir kere Ramazan orucu, başlı başına oruç, Rabbimizin bizlere bir manada korunmak için, nefsimizi terbiye etmek için, kendimizi tutmak için bizlere bahşeylemiş olduğu çok özel bir ibadettir. Onun için Rabbimiz men sâme, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih buyurmaktadır ki kim ki sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurmaktadır. <clears throat> Bir başka hadis-i şerifinde Es-savmu cünnetün buyurmaktadır. Oruç kalkandır. Mümini nefsinin tazyikine karşı, şeytanın vesvesesine karşı ve günahlara karşı mümini korumaktadır buyurmaktadır. Evet, oruç imsakla başlar, iftarla biter. Oruç iftarla sona erer. Bu manada imsak kavramı sözlükte kendini tutmak, yani kendini tutmak, engellemek, geri çekmek manalarına gelmektedir. Dini bir kavram olarak ise imsak demek aynı zamanda orucun rüknüdür. Tek rüknü imsaktır. Kendini tutmak, yani normal zamanlarda bir insanın, bir müminin yeme içme gibi, aile hayatı gibi normal yaşantısında yapmış olduğu bir takım şeylerden uzak durması, kendini tutması, kendini onlardan beri kılması anlamına gelir. Dolayısıyla imsak dediğimiz şey aslında yatsı namazının son bulması, sabah namazının vaktinin girmesini de ifade eder. Dolayısıyla imsak fecr-i sadıkla başlar, iftara kadar oruç manasında, oruç kavramını tam olarak ifa etmek için iftara kadar kendimizi tutmayı ifade eder. İftar kavramı ise bunun zıddıdır. Yani imsak tutmak, iftar ise kendini bırakmak, bir manada orucu bozmak manasındadır.
Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, iftar orucu açmak, oruçluya orucunu açtırmak manasına da gelir. Onun için mesela iftar vermek çok güzel bir kavram. Bizim literatürümüzde, kültürümüzde iftar ettirmenin çok önemli olduğu, bu manada oruçlu olan müminlerin sofralarının bir manada şenlendiği, birbirleriyle içindeki mutluluğu, huzuru paylaşmaları ve kaynaşmalarını da ifade eder. Dolayısıyla bu manada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim ki bir oruçluya iftar ettirirse, her kim ki bir oruçluya iftar ettirirse, orucu tutan kadar kendisine de, yani iftar ettirene de sevap yazılacağını ifade ediyor. Yani bu manada ikram etmek, oruçluyu bir manada Rabbi için oruç tuttuğu için ona iftar vakti ikramda bulunmak, onun orucunu Rabbinin kendisine vermiş olduğu nimetlerle ikram ederek açtırmak dinimizce çok değerli ve karşılığında Cenab-ı Hakk'ın sevap vereceği önemli bir hususiyettir, husustur. Dolayısıyla iftar sofralarımız bu manada çok güzel geleneklere iftar kavramı ile beraber iftar verme kültürümüz çok güzel şeylere, çok güzel paylaşımlara, çok güzel örf ve adetlere kapı aralamıştır. Bu manada da Ramazan gelince iftar sofralarımızın şenlendiği, iftar sofralarımızın çeşitlendiğini ve özellikle de hali vakti yerinde olmayanlara özellikle iftar verdirmek bu manada çok değerlidir. Burada şuna dikkat etmek gerekir. İftar vereceğiz diye iftarda sofralarımızın çeşitlenmesi güzel, fakat israftan kaçınmak, yani kendimizi tutma ayı, yemeden içmeden kendimizi bir manada dizginleme ayı olması gerekirken israf ayına dönüşmemesi gerekir. Evet muhterem kardeşlerim, bir başka kavram da yine Ramazan'la alakalı sahur, yani Gecenin sonuna doğru, imsak vaktine yakın kalkıp yemek yediğimiz, yani Ramazan'a hazırlık için, oruca hazırlık için yediğimiz yemeğe sahur diyoruz. Bu sahur kavramı hem o vakit anlamında da kullanılmış, yediğimiz yemek anlamında da kullanılmıştır. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sahur yiyiniz. Çünkü sahurda bereket vardır. Yani o seher vaktinin bereketi hem vakit olarak bereket hem de yenilen yemekte bereket vardır. Bir manada da tutulan oruca, yani oruç tutan kişiye şey sağlayacak, direnç sağlayacağı için bu manada Peygamber Efendimiz oruç tutmayı, oruç tutan kişiye sahur yapmasını teşvik etmiştir. İftarda bu manada mesela acele etmek, sahuru ise geciktirmek sünnettir. Peygamber Efendimizin sünneti iftarda acele etmek teşvik etmiştir. Acele ediniz, iftarı acele ediniz. Sahuru ise geciktiriniz. Yani imsak vaktine kadar geciktirmek bir manada sünnettir. <clears throat> Evet muhterem kardeşlerim, vaktimiz ilerliyor. Diğer bir kavram da başta ifade ettik. Bir kısmı ibadet olarak geçiyor. İbadet, Ramazan'a has olarak ibadet. Diğer bir kavram da itikaf. Yani imsak, iftar, sahur, itikaf. Bu özellikle itikaf kavramı ibadet olarak Ramazan'a has özel bir ibadettir. Sünnettir, sünneti müekkededir. Çünkü Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra her yıl Ramazan ayının son 10 gününde mescitte, Mescid-i Nebevi'de itikafa girmiştir ve dolayısıyla buradan hareketle Hanefi fıkhında, Hanefilere göre bu kifai sünnettir. Yani mutlaka yani Müslümanların bir kısmının biri, ikisi, üçü bunun bulunan beldede, bir beldede, bir köyde, bir mahallede mutlaka birilerinin bu sünneti deruhte etmesi gerekir manasındadır. Kifai sünnet, hani farz-ı kifaye diyoruz cenaze namazı, müminlerin üzerinde bir yükümlülüktür. Mutlaka müminler, mümin kardeşlerine karşı bu görevi yerine getirmeleri gerekir. Aynı zamanda bu da sünnettir. Sünneti kifayedir, kifai sünnettir. Dolayısıyla müminlerden bir kısmının en azından bunu yerine getirmesi gerekir. Bir kısmı bunu yerine getirince diğer müminlerin üzerinden bu kifai sünnet de düşmüş olur. <clears throat> İtikaf bu manada muhterem kardeşlerim, itikaf nedir? Bir yerde kendini tutmak, kalmak, insanlardan tenha bir yerde uzlete çekilmek, inzivaya çekilmek, kendisini bağlamak manasına gelir. Dini bir kavram olarak da ibadet niyetiyle, bak özellikle ibadet niyetiyle ve kurallarına uyarak inzivaya çekilmek. Bir mescitte, beş vakit namazın kılındığı bir mescitte inzivaya çekilmek. Kur'an-ı Kerim'de itikaf kavramı geçmez ama bunun muadili yani akif ifadesi geçer. Bu da itikaf eden, ibadet eden manasında kullanılmıştır. Evet muhterem kardeşlerim, İtikafta şuna da dikkat etmek gerekir. İtikafa giren kimse artık o itikafa girdikten sonra camiden herhangi bir sebeple çıkamaz. Yani yemek, içmek için normal hayatında yaptığı bazı şeyler için artık çıkamaz. Ancak işte tuvalet ihtiyacı varsa, abdest ihtiyacı varsa ya da gerektiğinde gusletmek için ancak çıkabilir. Yemek, içmek gibi normal adetleri için çıktığı zaman itikaf bozulur. Buna da dikkat etmek gerekir. Evet, muhterem kardeşlerim, bir başka ibadet kastıyla yaptığımız bir başka hususiyet de mali olarak ibadet vücubiyet ifade eden sadakayı fıtır, fıtır sadakası, fitre bildiğimiz fitre halk arasında sadakayı fıtır da Ramazan'a has, Ramazan'da yaptığımız ibadetlerden biridir. Her Müslümanın üzerine vücubiyet vaciptir. Dolayısıyla fıtır kavramı da bu manada bizim oruç ayımıza, Ramazan ayımıza özel bir ibadettir. İftar etme, fıtır yani fıtır demek hem sadaka ve fıtır kavramları ile beraber birleşerek oluşturulan bir kavram. Fıtır, iftar etme, Ramazan bayramı ve yaratılış manalarına gelmektedir. İftar etme, hani fıtır bayramı diyoruz değil. İdül fıtır ne? Bayram etme. Artık oruçlu değil, yeme içmenin serbest olduğu bayram edilen manasında Fıtır bayramı, Ramazan bayramı, iftar, hani iftar etmek de buradan geliyor, fıtırdan geliyor. Dolayısıyla bu manalara gelmektedir. Dinen zengin olanlara vaciptir. Malda bu manada vaciptir. Fakat mali bir ibadet olduğu için zekattaki gibi yani nami olması, malımızın nami olması, artması, artma özelliği ya da üzerinden bir sene geçmesi gibi şartlar da bunda aranmaz. Yani Ramazan bayramı içerisinde kişinin nisap miktarı malı varsa nami olsun veya üzerinden bir yıl geçmesin, her kişiye ne gerekir? Fıtır sadakasını vermek vaciptir. Dinen zengin olan mecnun ve çocuğun yerine kim verir? Velisi ve vasisi bunu ifa eder, yerine getirir. Ramazan bayramının, yani vücubiyet Ramazan bayramının birinci günü gerek. Yani insanın üzerine vacip olması Ramazan bayramının birinci günü ile başlar. Fakat Ramazan içerisinde bayram gelmeden de verilmesi söz konusu olabilir. Verilmediyse Ramazan'dan sonra da verilebilir. Bu ne demektir? Yani fıtır sadakası aslında kişinin bir günlük doyumluğudur, yiyeceğini ifade eder. Bu da bir toplumda insanların yaşamış olduğu toplumun standartları ölçüsünde bir kişiye yetecek kadar aslında bir meblağı kişiye vermek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde işte arpa, buğday, kuru üzüm ve arpadan verilirdi ve bir sağ olarak ifade edilir. Bu da işte 2917 gram, yaklaşık 3 kilo civarında. Fakat günümüzde bu artık fitre, fidye miktarı dediğimiz Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlemiş olduğu ölçülere göre veriliyor ama asgari ölçüsüdür bu. Aslında kişilerin, bir kişinin bir günlük doyabileceği bir miktar göz önünde bulundurulması daha güzeldir. Bu çok güzel bir ibadet. Aslında bundan gaye bayramda hali vakti yerinde olmayan fakirlerin de sevindirilmesini de aslında ifade eder. Bayram sevincini bütün müminlerin birlikte yaşayabilmelerini ifade eder. Yani hali vakti yerinde olanların hali vakti yerinde olmayanlara aynı zamanda bir ikramıdır. Cenab-ı Hak cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e hakkıyla ibadet edenlerden eylesin. Tuttuğumuz oruçlardan, kıldığımız namazlardan hakkıyla istifade edebilmeyi, orucun ve namazın terbiye ettiği mümin kullarından olmayı hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.